<laughs> Ege salıncakta sallanıyor. Doğal parkımızda köyümüzün. Oo.
Aa, bak.
Aa, burada da başka kum tepeleri var.
Anne çabuk beni izle, şimdi oraya gideceğim.
Ay biraz sallan canım.
Tamam yeterli bu kadar.
Biraz. Biraz. Aa, bu salıncağın önünde ne varmış? Böyle ayıcık mı bu?
Evet.
Şey mi bu?
Popo.
Ha.
Anne durdur beni.
Hayır, domuz o Ege. Domuz Peppa o. O domuz Peppa. Evet.
Ne bu Peppa?
Salıncağın Peppa. Domuz Peppa.
Bu da Peppa mı?
Evet.
<laughs> Ben bu sabah izlemiştim.
<laughs> Ege yalın ayak artık.
Anne benim doldur kamyonuma okuldan dolduracağım.
Çorapları, ayakkabıları, terlikleri attı. Yalın ayak doğal bir ortamda salıncak sallanıyor Ege.
Anne kamyonuma oraya okuldan dolduracağım.
Bu kumdan. Ay çok güzelmiş o kumlar, beyaz kum.
Peki bunlar da beyaz kum.
Onlar da güzel. Evet, tertemiz kumlar oğlum, yerler tertemiz.
Anne hadi beni hadi izin ver de oraya diyeyim.
Mis gibi. İzin ver. Ay ne güzel sallıyordum seni ya.
Hadi dur.
Salıncak harika. Evet, durdurduk Ege'yi şimdi. Tamam, in bakalım. Nereden gideceksin? Yalın ayak Ege. Terlikle yalnız ayaklarına batabilir bir şeyler bak ama.
Anne bana anne.
Dikkatli ol. Oralara gitme. Terliklerini giyer misin ayağına? Terliklerini giyerek git. Nerede terliklerin? Şuradaydı.
Ben nereden?
Şuradan gel şöyle.
Hı.
Evet, evet.
Bak burada patik ya.
Hı, evet, patika açmışlar burayı. Ege patika yaptı buraya. Evet, terliğinin biri burada, biri nerede? Biri de şurada. Kamyon burada. Kamyonun da burada. Ah. Arabalı terlikleri Ege'nin yeşil renkli arabalı. Ege'nin en sevdiği renk ne Ege?
Geçin.
Yeşil. Ege en çok yeşil rengi seviyor. Hadi bakalım inelim.
Yine de buraya.
Girer ya. Burası sen de yer. Zemin her zaman toprak girer ayağına. Anneciğim ayakların çıplak çünkü.
Ben kamyondaki her şeyi dökeyim mi?
Dök bakalım. Ne bileyim, sen bilirsin. Sen doldurmuşsun çünkü. Bu toprak nasıl bir toprak? Gel bakalım.
Ne demek? Bak bakalım.
Gel.
Bakalım.
Gel bakalım. Bakalım nasıl bir toprakmış.
<laughs> Hem
Bak burada da kuyu var Ege, bizim bahçedeki gibi. Bak bu bir kuyu. Gördün mü?
evet.
Bunun içinde su vardır ama kilitli. Çocuklar düşmesin diye kilitlemişler.
Ana. <gasps> Aman
Ay, çok güzel.
anne. Anne sen de ayakkabıları
Ayakların acımayacak mı yalnız? Çok taneli mi çıktın?
acı.
Oo, Ege yalın ayak.
Mandama. Sen de gelsene.
<laughs> Geliyorum. Çok güzelmiş kum
Baksana hani daha tepeli.
sarı renkli. Oo, burada doğal çok tepe var. Ayakları Ege'nin iyice kirlendi. Oh, bir güzel oturuyorsun yerlere. Oh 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 Ege.
Nana.
Oy.
Oturayım mı buraya?
Otur. Oturdun artık yani. Ay, içine oturma o kadar. Uf Ege. Hayır öyle yapma. Oo, çok fena. Her tarafı eyvah. Ay Ege'nin ayaklarının altının rengine bak. O toprak sarı renk oldu. Çık oradan hadi gel. Gel vallahi ayaklarım sarı oldu anneciğim. <laughs> Ege.
Evinde yıkarım diye.
Yıkarız.
Değil mi?
Tabii.
Ne zaman?
Eve gidince doğru banyoya.
Evet. Saat. Oturayım. Aa, kalkan.
Büyük taş mıymış? Yapma öyle, toprak geliyor üzerime. Evet, park. Doğal bir park. Yeşillikler içerisinde. Ayıp. Bana toprak atma lütfen.
Tamam.
Ve burada daha zemini yapmak için toprak getirmişler.
Zaten daha tepelere çıktı.
Kum. Ege de onun üzerinde oturdu bir güzel. Oh, üstü başı Ege'nin bütün toprak oldu. Arkanı bir görsen Ege ne halde olduğunu.
Nasıl?
Ayaklarının renginde arkanda. Anneciğim.
Anne. <laughs> Zaten daha tepe.
Oo, kocaman tepeye çıkmış Ege. Ne kadar yüksektesin. Çok kayma sakın aşağıya.
Ay.
Aşağıda bir şeyler olabilir, ayağına batar.
Ben ne yapayım?
Sen kayma.
Ben ne yapacağım?
Oradan in kenarda.
Burada mı?
Tepelere çıkmış.
Ben burada ineceğim.
Toprağın tepesine çıkmış kumların. Oradan aşağıya in. Hadi in de gel. Hadi. Hadi gel biz. Egem. Hadi yürü bakalım oradan buraya. Evet, oradan diğer tepeye.
Oradan gel.
O tepeden diğer tepeye. Yürü bakalım dikkatli bir şekilde düşmeden.
Düşersem yandım.
Evet. Düşersen yandı.
Düşersen uyum tadası.
<laughs> Yuppi.
Yuppi.
Ege bu tepeye çıktı o tepeden.
Ben senin kamyonumu alıyorum.
Bu tepeden geldi Ege. Hop bu tepeye.
Kamyonu da burada. Öyle toprak atmayalım yalnız ama her yerin toprak oluyor. Ege'nin üstü başı bu sarı renk toprak oldu. Her yeri, elleri, ayakları çıplak.
Aa, bir çat.
Değil mi Ege? Çok kirlendirdin kendini.
Dur ben önce kamyon gidelim.
Burada değil ama bu renk boyuyor bu toprak. Diğer normal parktaki kumdan oyna. Bu boyuyor rengi. Bak rengi sapsarı oldu üzerinin. Anneciğim, bununla oynanmaz.
Aa, koku da seviyor.
Bu ay, nasıl atmışlar onu oraya? Bu inşaat için getirilmiş bir toprak. Oğlum burada oyun oynanmaz. Hadi diğer tarafa geçer misin? Hadi.